Muhalif olmak saçmalama özgürlüğünü elinde bulundurmak demektir.
Kadir Mısıroğlu'nun Abi Kadir Mısıroğlu'nun çok güzel bir cümlesi var bununla ilgili.
Çok keyifli bir şey galiba bu.
Kemalist olmak akılla ilişkiyi kesmek demektir diye. Bunu muhalif olmak diye de tevil edebiliriz. Sen dedin ya A K P'liler kurtarılıyordu enkazların altından diye bir cümle söyledin.
A K P'lileri kurtarıyorlar diyecek kadar saçmaladılar.
O söylendiğinde o bak o söylendiğinde ben Adıyaman'daydım ve Adıyaman'da bir AK Parti milletvekili göçük altındaydı ve oraya hiçbir yardım kurtarma ekibi yönlendirilmemişti. Çünkü kurtarılabilecek pozisyonda bir göçük değildi. Ve bir AK Parti milletvekilinin dahi kurtarılmaya tenezzül edilmediği, yani o bölge kurtarılabilecek bir bölge olmadığı için gidip başka bölgelere müdahale edildiği bir ortamda birileri çıkıp dedi ki A K P'lileri seçip göçük altından çıkarıyorlar.
İmkansızlıktan.
Nasıl yapıyorlar abi? O apartmandaki herkes mi AK Partili? O AK Partili'nin göçün neresinde olduğunu nasıl tespit ediyorlar? Ya bunları falan hiç düşünmediler yani.
İşte buna inan, ya bu nasıl bir beyindir, nasıl bir akletmedir ve buna inanmak, buna inanmak nasıl bir şeydir? Gerçekten yani bu hani şimdi bir şey artık avamlaşacağım, kabalaşacağım. Arkadaş için için de bu kadar içmeyin ya.
Evet, doğru.
<laughs>